Sorulacak bir soru.
Başkaları ne düşünür?
Network'ün de aslında önemini gösteriyor.
Bazen LinkedIn'den atılacak bir mesaj.
Hayallerini kurduğum hayat,
Neden biliyor musunuz?
Kartlar her sabah yeniden dağıtılıyor diyebilirim.
Denemek, elinizi kirletmek,
işler kötü gidiyorsa
Ben çok başarıyla endoktrine edildim.
istediğim şey değilmiş.
sağlıklı bir harman yapmak gerekiyor.
Yaşadığım en büyük pişmanlıklardan biri.
Girişimci neden batar?
Psikolojik grafiğimi çizsem
Dördüncüsünü gerçekleştiriyoruz. Sensörleri puanlatmıştık. yüzde doksan beş, beş üzerinden dört ve beş verdi. Ben de şaşırdım açıkçası. Çok mutlu oldum. Demek ki bizim keyif aldığımız kadar faydalı da oluyor. Aslında benim ilk pişmanlığımla başlayayım hemen. Keşke daha önce başlatsaydık diyorum bu seansları. Başarısızlık ve pişmanlık paylaşmak hem samimiyet hem özgüven hem de aslında yaşanmışlık isteyen bir. Üzerine sayfalarca öyküler de yazılır. Rakı sofrasında sabaha kadar da pişmanlıklar konuşulur. Felsefi, sosyolojik perspektiften uçacağız. Biraz da yaşanmışlıklar üzerinden e, dokunabilir uzaklıklara geleceğiz aslında.
anlattım Gökmen.
İyi anlattım mı ya? Hap gibi, hızlandırılmış kurs gibi bilgiler. Bak,
Girişimci neden batar? Kurucu hiçbir zaman hiçbir şeyi çözmez. Takım çok önemlidir. Yola çıktığınız takımının. Aynı sizin zihinsel ve operasyonel avantaj ve dezavantajlarınız gibi bence en önemlisi, bunu da en son açıklayacağım, şans faktörü.
İki yıl boyunca Nusaybin'e kırk beş kilometre mesafede mayın tarlalarının içerisinde bir üretim kampında yetmiş beş tane aynı adamla çalıştık. Gerçekten psikolojik testti benim açımdan. Hayallerim de giderek değişmeye başlamıştı. Dünyam o kadar küçüldü ki o sahaların üretimi kadar bir hayalle ve hedefle devam etmeye başladım. Yaşamışsınızdır. Hayatınızda iyi bir seçenek geldiği zaman bütün diğer iyi seçenekler de aynı anda gelir. Yaşadığım en büyük pişmanlıklardan biri dünyamı küçültmek, hedeflerimden şaşmak ve plansız gitmekti. Ve teslimiyet.
çok romantik oldu kapanış yani hakikaten. <laughs> Ben beklentiyi doğru belirlemek lazımı kendime not aldım. İlk bine girmişim Türkiye'de. Başarılı sayılabilecek sınav ölçüsü. Fakat ben kendimi başarılı adletmiyorum. Pişmanım da aslında yaptığım tercihten dolayı. Kimse çıkıp açık açık bence anlatmıyor ama başarının her zaman bence yüzde elli biri şanstır. Burada ben Mehmet'e de biraz paslayacağım.
Şansa başarılı olduğum mesajı mı veriyorsun Gökmen?
Hayır canım, aşk olsun, olur mu? Kanada'da ilginç bir istatistik var. En iyi hokeycilerin hemen hemen yüzde sekseni, yüzde yetmişi Ocak-Şubat ayında doğmuş insanlar. Birazcık derinlemesine baktığınız zaman Ocak-Şubat ayında doğanlar tabii Aralık ayına doğana göre bir yaş önde olduğu için çok daha fiziksel açıdan yeterli oluyor. Her taraftan Bill Gates'ler, Steve Jobs'lar, Steve Ballmer'lar, işte Paul Allen'lar hepsi elli dört elli beş doğumlu insanlar. Neden biliyor musunuz? bin dokuz yüz yetmiş beş yılı her şeyin başladığı gelişmelerin olduğu, bilgisayarın anlaşılmaya başladığı yıl çok sınırlı bir yaş aralığında olan insanlar aslında bu trendi yakaladı. yetmiş beşte üniversitede okuyan, yeni mezun olmak üzere olan insanlar tesadüfi şeyler değil aslında. Bir kere çok çalışma zaten ön koşul başarı için ama birçok insan şaşırıyor aslında bu tesadüf gibi gözüken bağlantıları gördüğü zaman. Yanlış hatırlamıyorsam Edison'du. yüzde doksan dokuz perspiration, yüzde bir inspiration'dır başarı dediğimiz şey.
Başkaları ne düşünür? Hepimiz e, başarı kavramını çok ufaklıktan itibaren öncelikle ailelerimiz, işte eğitim sisteminin bilinçaltımıza kazıdığı şeyler, sosyal çevremiz, genel olarak dünyanın sosyolojik ve e, ticari yapısından dolayı bizim için başarı, kariyerde başarılı olmak, para kazanmak vesaire. Ben çok başarıyla e, endoktrine edildim. Hayat boyu bana yerleşmiş ve hiç sorgulamadığım şeyleri sorgulamaya başladım. Çok doğal bir şey başarısızlık. Başarısızlıklardan öğrenmek, kendinizi devamlı geliştirmeye çalışmak, bunları başarısızlık olarak değil de aslında e, size belki bilmiyorum hayatın verdiği mesajlar olarak görüp kendinizi hangi konularda geliştirebileceğinizi fark edip o konularda geliştirip yürümeye devam etmek.
Moderatör rol çalıyor demiş, aşk olsun yani. Biz de iki dakika bir araya girdik.
Aileleriniz her ne kadar dese de biz şu zorluktan bu zorluktan şöyle veya böyle geldik. Okuldan yabancı dil olarak mezun olduktan sonra ya işsiz kalacağım veya ben nasıl kendime düzgün araba alırım, ev alırım, nasıl şey yaparım korkusu neredeyse olmadı. Tamam, siyasi sorunlar vardı vesaire vesaire ama gün de var. Bakıldığında ekonomik olarak, sosyoekonomik olarak bakıldığında sadece Türkiye değil bu arada. Dünyanın genelinde bizim nesillerimiz için çok ciddi bir problemle karşı karşıyayız. Dünya ilk defa istihdam edebileceğinden çok daha fazla nitelikli yetişmiş elemana sahip. Gençken e, böyle hayallerim vardı. Şuralara geleceğim, spor arabalarım olacak, şu bu. Bugün bunların hepsi var ama İstanbul'dan kaçıp şurada bir artı bir elli metrekare odada kuş sesi dinlemeye geliyorum.
Hocam.
Hayallerini kurduğum hayat aslında istediğim şey değilmiş. Mesela Bill Gates diyoruz. Çok da az kişi bilir. Bill Gates'in annesinin ve anne tarafının ne kadar zengin olduğunu, Seattle'daki ilk bankayı kuran aile olduğunu bilen var mı aranızda? Açıkça söyleyeyim. Aileniz bir, bir işte çok iyiyse o işe bir akıl katmaya çalışmak lazım.
Onu düşünen kahraman olamaz diye bir laf var ya, ben o, o lafa çok katılıyorum. Yola çıkacaksınız ve hayatınızda karşınıza gelen olaylarla beraber o yönü hafif kalibre etmek zorunda kalacaksınız.
Yemek yarışması. Yemek yarışmasında önünüze konacak malzemeleri bilmiyorsunuz. Son saniye jüri diyor ki şu elinizde var, şu yemeği istiyorum. Yemeği nasıl pişireceksin? Senin ustalığın devreye giriyor artık orada. Ama sen yüzde kırk dokuzu mükemmel yapıp elinin şeyle verebilirsin ama sana çok kötü malzeme geldiyse, yani pokerde el çok kötü dağıtıldıysa istediğin kadar dahi ol, yapabilecek hiçbir şeyin yok elinde.
El çok kötü dağıtıldı. Ne yaparsın yani? Hani eli beğenmiyorsan tekrar kağıtları mı kararsın yoksa bu yolda e, bu elde devam mı edersin?
Kartlar her sabah yeniden dağıtılıyor diyebilirim. Başarısızlık aslında hayatın tam göbeğinde olan bir iş. Başarılı diye tanımladığınız insanların bile Özendiği şey aslında sizin belki dönüp bakmadığınız şeyler olabilir.
En C E O, en zengin, en başarılı insanlara bu, baktığınız zaman şunu görüyorsunuz zaten. Bu insanların yüz, yüzünün doksanı mutlu değil.
Hedefi koyduk. En iyisini yapıyoruz. Burada nasıl yılmayacağız? Başarısızlıklara uğradığımızda pişman nasıl olmayacağız?
Biz aslında bence burada zaten motivasyonu sağlamaya çalışıyoruz. Başarılar da geçici, başarısızlıklar da geçici.
Buradaki aslında en önemli motivasyon kaynağı başarısızlık ya da pişmanlık diye adlettiğimiz süreçten bir öğrenim elde edip daha güçlü çıkabilmektir.
İnsan farklı, overview dediğimiz o farklı bakmayı öğretiyor. Kendine ve dışarıya. Öyle bir dibe iniyorsunuz ki bazen başka hiçbir şey kalmıyor, sadece ileri çıkacak yol var. Son paramla Kazakistan'a bilet alıp hiç ucu belli olmayan bir iş toplantısına gittim ve avans alıp döndüm.
Yapmadıklarımızdan
Yaptıklarımızdan hiçbir zaman pişman olmamalıyız.
otuza kadar yapmadıklarımızdan, otuzdan sonra yaptıklarımızdan.
Kariyerimin ilk yıllarında ben yüzde seksen çalıştım, yüzde yirmi sattım. İlerledikçe yıllar satış yüzdem arttıkça çalışma yüzdem birazcık düştü.
Bulunduğunuz coğrafya ve sektöre göre değişir. Bulunduğumuz yer adına konuşacaksam satış önemlidir arkadaşlar.
Başarısızlığı olmayan bir birey yoktur bence.
Başarılı olabilir.
Dolayısıyla aslında bu sorunun ilk e, şeyi yanlış. Yani ilk, e, ilk önermesi zaten sıfır çıkacağı için ikinciye geçemeyeceğiz ama başarısız e, ola ola başarılı olmanın yöntemi e, öğrenilir gibime geliyor bana.
Önermesi hatalı mı?
gitmemeli, hiçbir zaman gitmemeli. Yaşamsal varoluşta sürekli bir hedefin olmalı.
İş hayatı çok önemli. İşler kötü gidiyorsa ve etrafınız ve mantığınız size artık bu işten bir keyif, verim ve ticari bir çıkar al- alamayacağınızı bilimsel ve duygusal olarak hissetmeye başladıysanız çok fanatik takım tutar gibi o işe devam etmenin anlamı yok. Örnek vereyim size. Koç ailesi için Migros bir bebekti. Ailenin ilk şirketlerinden bir tanesi. Baktılar sektörde çok fazla oyuncu var. Karlılık düşüyor. Pat ellerinden çıkartıp sattılar.
Alp'in sorusu. Alp mikrofonunu açıyorum.
Çok zorlanıyorum bu kısa süreli e, e, karar verme anlarında. Bu konu için bir Erkin Bey ya da e, diğer mentorlarımızdan bir tavsiye ya da izledikleri bir yol varsa öğrenmek isterim gerçekten. Çünkü hayatımda çok zorlayan bir e, konu bu.
Ki çok hızlı bir şekilde başka uzatma şansınız yoksa eğer bu süreyi, e, fayda maliyet analizinin çok iyi yapılması gerektiğini düşünüyorum. Yani zaten bugüne kadar yaptığınız bütün yanlışları o iki günde değerlendirerek bu işin size ne getireceğini, bundan sonrasındaki birkaç adımı hayatsal hedeflerinize uyuyor mu, uymuyor mu, onların kıyaslamasını yaptıktan sonra kararınızı artısıyla eksiyle, opsiyonlarıyla güvendiğiniz insanlara, bu yoldan geçenlere danışmak bu anlamda da çok iyi.
O kararları vermeden önce insanın bence biraz yalnız kalması gerekiyor.
Ee, ve hani kendi değer yargılarınıza göre o kararı vermeniz gerekiyor. Tabii parasal, finansal karşılaştırmaları zaten yaparsınız.
Sinem'in bir sorusu var.
Merhaba. Öncelikle gerçekten harika bir seans geçiyor. Bu yüzden size teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten çok ilham aldım. Dibi görmeden, yani o kadar e, aşağıları tecrübe etmeden de bu e, gelişmeyi e, kazanç olarak elde edebilir miyiz?
İşte kedi kasap ilişkisindeki gibi gözleyerek, izleyerek olmuyor. Denemek, elinizi kirletmek, o çamura sokmak gerekiyor. Fakat birçok e, deneyimi, birçok e, öğretiyi tartışarak, dinleyerek ikisini bence sağlıklı bir harman yapmak gerekiyor. Buradan mesela senin yakaladığın bir cümle belki deneme cesareti sana sunacak ve sapman gereken yerleri, dönmen gereken yerleri elde edebileceksin diye düşünüyorum. mister iPad'in bir sorusu var. İsmi iPad. En baştan başlama şansınız olsa neleri farklı yapardınız diye.
Bir yıllık, beş yıllık, on yıllık hedeflerimi koyardım. Hedeflerimin peşinde koşup onun dışında beni bunlardan uzaklaştıran ne varsa kenara çekerdim.
Hiç huzursal anlamda olduğum yerden memnunum. Dolayısıyla hiçbir şey değiştirmezdim. Tabii yani bunu şu an diyorum da on senelik ben size psikolojik grafiğimi çizsem e, <laughs>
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 İ M K B gibi.
bunun bu kadar <laughs> kolay olmadığı ortaya çıkıyor.
YouTube kanalında kısaltılmış versiyon olarak, full versiyon değil de paylaşıyoruz. LinkedIn'den ekleyebilir miyiz? Ekleyebilirsiniz. Ee, tabii ki. Herhangi bir sorunuz olursa the menta forum at gmail nokta com'dan sorunuzu iletebilirsiniz mentörlere. LinkedIn, Instagram, Twitter, YouTube üzerinden takip ederek Menta Forum'u başvuru yaparak dahil olabilirsiniz. Ben Ahmet'e, Erkin'e ve Mehmet'e çok teşekkür ediyorum. Umarım keyifli olduğu kadar faydalı da olmuştur. Teşekkür ederiz. Görüşmek üzere arkadaşlar.